Kur'an-ı Kerim'de nerede iman kelimesi geçiyorsa arkasından hemen salih amel geçiyor. Salih amel ne demek? Muhterem kardeşlerim, sulh kökünden geliyor. Sulh ne? Barış. Yani toplumla barışık amel işleyeceksiniz. Hayvanatla barışacaksınız. Nebatatla barışacaksınız. Toplumun derdine derman olup toplumun ihtiyacını gidererek bulunduğunuz vatanda, şehirde, mahallede komşularınızla sulh içinde olacaksınız. Akrabalarınızla sulh içinde olacaksınız. Salih amel o. Barış içerisinde yaşamak. Barışı yaymak. Demek ki iman ettikten sonra muhterem kardeşlerim, bir insanın ikinci vazifesi amel, imanını amele dönüştürmek. Çünkü Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillah. İleyhi yes'adul kelimut tayyib. Her güzel söz, her güzel söylem Allah'a ulaşır. Ama onu ulaştıracak nedir? Vel amelus salihu yerfa'uh. Sizin amelinizdir, fiilinizdir. Yani söz ne kadar güzel olursa olsun, onu fiille, amelle, salih amelle desteklemezseniz Allah katında hiçbir değeri yok, Allah'a ulaşmaz. Yani sadece söylem işe yaramaz. Yüce dinimiz, yüce kitabımız diyor, eylem gerekir. Eylem nedir? Namaz kılmak. Allah'ım sana inanıyorum. Bir insan muhterem kardeşlerim, Rabbini bildikten sonra kelime-i şehadet getirip Müslüman olduktan sonra yapacağı ilk şey ne? Öğleden sonra Müslüman olmuşsa hemen abdestini alacak, öğlen namazını kılacak. İlk yapacağı bu. İbadetsiz Müslüman olmaz. İbadetsiz insan olmaz muhterem kardeşlerim. Onun için